Merhabalar arkadaşlar. Bugün karnıyarık yapacağız. Malzemelerimiz hazır. Ben videoyu çok uzun tutmamak için soğanımı falan hazırladım, doğradım. Burada yazdan yapmış olduğum patlıcanlarım var. Fırına vermiştim, kızartmadım. Kızartınca biraz ağır oluyor. Burada salçam, baharatlarım var. Burada kıymam var. Şimdi pişirme aşamasına geçelim. Bunları ben yazdan bu şekilde hazırlamıştım. Dondurucuya koymuştum. İçlerinde domatesleri, biberleri de hazır. Onları şimdi tavama alacağım. Bugün az olduğu için fırın kullanmayacağım. Normalinde fırında yapıyordum ama bugün tavada pişireceğim, ocakta. Öyle de çok güzel oluyor. Kıymam kavruldu. Soğanımı ilave ediyorum. İki tane orta boy soğanım vardı. İnce ince doğradım, hazırladım. Şimdi bunları kavuracağım. Baharatlarımızı da ilave ediyoruz. Pul biber var, toz biber var, biraz karabiberimiz var. Yarım yemek kaşığı da salçam vardı. Salçamı da ilave ettim. Burada sıcak suyum vardı. Çok az bir şeydi. Sıcak su ilave ediyorum. Kaşık yardımıyla karnıyarıklarımın içine bu şekilde yerleştiriyorum. İnanın yazdan koymak çok pratik oluyor. Kışın hem patlıcanlar güzel değil hem lezzetli değil. Yazdan hazırlıyorum. Kışın hem elinizin altında istediğiniz zaman istediğiniz kadar. Misafiriniz varsa iki paket çıkartırsınız ya da fazla koyarsınız. Bu şekilde hepsine yerleştiriyorum. Domates biber içine koymadım. Zaten domates ve biber üzerine koyacağım için. Arkadaşlar, içini yaptığım tavada da birazcık salçayla beraber, suyla beraber salçayı açacağım. Onu da üzerine ilave edip pişmeye bırakacağım.
Bu şekilde domateslerini ve biberlerini yerleştiriyorum. Yazın nasıl yaptığımdan biraz bahsetmek istiyorum. Patlıcanları aldım, yıkadım, ortasından küçük bir bıçak yardımıyla açtım. Üzerlerini hafif yağladım, fırına verdim. Fırında birazcık pişince soğutup dondurucuya koydum. İnanın çok güzel ve çok pratik oluyor. Artık pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar, karnıyarıklarımız hazır. Bize afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.